Günümüzde ailenin her bireyi, düzenli, yani sürekli bir işte çalışma imkanı elde edemiyor. Bunun yanında, düzenli işi olanlar bile, bir ek iş yaparak aile ekonomisini daha da rahatlatma gayreti içerisine girebiliyorlar. Bu durumlarda, evde hangi ek işleri yapabileceklerini araştırarak, kazancı güzel olan ek işlere yöneliyorlar. Bu ek iş seçeneklerinden bir tanesi de, evde kına paketleme işidir. Kına Türk kültürünün önemli parçalarından bir tanesidir. Genel olarak, kadınların süs amaçlı kullandıkları kına, Arabistan'da yetişmekte olan kına ağacının yapraklarının kurutulması ile elde edilen bir tozdur. Kına satışı gerçekleştirmekte olan firmalar ve şirketler, bu kınaları çeşitli paketlerde satarlar, fakat şirketler için bu kınaları, paket haline getirmek oldukça zor ve zaman gerektiren bir iştir. Hal durum böyle olunca, kına işi veren firmalar, tüm bu paketleme işlemlerini dışarıya vermektedirler. Bu işi yapabilecek ve para kazanma hevesi olan kişiler, bu kınaları şirketin istediği şekilde paketler ve şirketler bunun karşılığında ücret verirler. Peki evde kına paketleme işi nasıl yapılır? Sizlere bu konu hakkında bilgiler verelim. Evde kına paketleme işi yapmak istiyorum diyen vatandaşlarımız için, bu işi yapmak oldukça kolaydır. İşi veren firmalar, genel olarak bu işi yapmak isteyen kişilere ulaşırlar ve kınaları sizlere teslim ederler. Paketleme ve süsleme işi tarafınızca tamamlandıktan sonra da, yine gelip sizden bu kınaları geri alırlar ve akabinde, daha önce anlaşmış olduğunuz ücreti iletirler. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir durum bulunmaktadır. Evde kına paketleme işi veren firmalar, genel olarak sizden herhangi bir kaparo adı altında, para talep etmemektedirler. Gelip ürünleri size iletirler ve iş bitiminde de, bu ürünleri sizden alarak ücreti verirler. Evde kına paketleme işi verenler, genel olarak bu şekilde çalışmaktadır. Evde kına paketleme işi, günümüzde evde ek iş yapmak isteyenlerin favori uğraşlarından bir tanesidir. Tarafınıza, kiloyla gönderilen kınaları paketleyerek, gelir elde edebiliyorsunuz. Günde 2 ila 3 saatini ayıran birisi aylık olarak 1000 TL ile 2000 TL arasında değişen kazanç sağlayabiliyor. Evde kına paketleme işi yapmak istiyorum diyen vatandaşlarımız, aşağıda yer alan yorum bölümüne, e-mail adresi ile bu işi yapmak istediği il, ilçe ve hatta mahalleyi yazabilirler. Ayrıca, bu işe ne kadar zaman ayırabileceklerini, işi yapmak isteme sebebini de belirtebilirler. Bu sayede, evde kına paketleme işi veren firmalar, tarafınıza iletişime geçebilir ve sizler de bu işten para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bu tarz evde paketleme işlerine başvuru yapmak istiyorsanız, kanalımıza abone olup, iş başvurusunda bulunmanız yeterlidir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.